Yarış bittiğinde bir çocuğun gülüşü başlar. Dördüncüsü düzenlenecek olan Uluslararası Konya Yarım Maratonu hakkında bilgilendirmeye Sobe Vakfı'ndan devam ediyoruz. Uluslararası Konya Yarım Maraton yarışı sadece bir spor etkinliği değil, aynı zamanda bir iyilik hareketi. Maratonda attığınız her adım Sobe Vakfı, Dost Down Sendromlar Vakfı'ndaki çocukların hayatına umut olacak. Tüm maddi kazancımız vakıflarımızdaki özel çocukların eğitimine, gelişimine ve daha iyi bir geleceğe kavuşmalarına destek olmak için kullanılacak. Sen de bu iyilik yolculuğunda bizimle ol. Koşarak, yürüyerek ya da sadece kalbini ortaya koyarak bir çocuğun dünyasını değiştirebilirsin. Haydi seni de bekliyoruz.